Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere herhangi bir konu olmadan sukulentlerimi göstereceğim. Ondan önce ise şöyle az önce bir kar başladı. Bakın çatıları hemen doldurmaya başladı. Bundan önce çok büyük yağıyordu. Bir önceki videomdan gösterdiğim kardan daha büyüktü yani. Aşırı derecede büyüktü. Şu an yine güzel yağıyor. Zirai donlara karşı arkadaşlar dikkatli olun. Bu hafta çoğu yerde zirai don gösteriyor. İstanbul'da da gösteriyor ama benim balkon kapalı olduğu için mesela bakın şu an zirai don olduğunda hemen kapalı balkon olduğundan dolayı direkt balkonumu kapatıyorum. Ama şu an kapatmayacağım. Gece kapatırım. Şu an video çekiyorum diye zaten kapattım. Ses geliyor çünkü dışarıdan. O yüzden kapattım ama birazdan açacağım. Zirai don demiştim. Yani çoğu yerde yüksek miktarda ölçüde zirai don var. Şu an İstanbul'da orta kuvvetli gözüküyor. İnanıyorum ki benim burada zirai don olmayacak. Şöyle olmayacak. Benim bitkilerim zaten balkondalar. Cam önlerindeki sukulentlerimin de bir şey olmayacağını düşünüyorum. Sebebi ise sonuçta evden bir sıcaklık geliyor cama doğru. Belli bir 2-3 derece kadar o camı zaten ısıtıyor yani bir nevi ılıman bir hava akımı var yani camdan sukulentlerin üstüne, cam önlerindekilerin. Daha önce de zaten genelde hep dışarılarda kar yağmadığı için ama bu sene de hem risk almak istiyorum. Çünkü sürekli onları böyle olumsuz hava koşullarından koruyamam, değil mi? Kendi başlarının çaresine de bakmaları gerekiyor. O yüzden bu sene don da olsa ellemeyeceğim. Zaten sulama da yapmadım ben hiç. Yani daha önceki geçen hafta yağan kardan işte eriyen kar tanelerinden artık ne kadar sulandılarsa ki zaten sulanmamışlardı, çok hafif çünkü yapraklarından sızmıyor. Bir iki kere de yağmur yağdı. Yağmurdan da çok sulanmadılar. Çünkü neden? Şöyle büyük yapraklı oldukları için suyun çoğu tahliye oluyor yapraklardan dışarıya. Bitkiye fazla ulaşmıyor. O yüzden ben de sulama yapmadım zaten. Bir aydır sulamıyorum neredeyse. Onun dışında hani soğuktan etkileneceklerini, don olacağını düşünmüyorum. Toprağı çünkü kuru. Şurada bakın şöyle Serap Hanım'dan aldığım klasik türler var. Çok hoş duruyor. Hoşuma gidiyor benim böyle. Şurada böyle Blue Minima'yı andırıyor. Bakın asıl Blue Minima şurada. Minima daha doğrusu. Şöyle baktığınızda Variegatası vardı ya, onun yaprak yapısına benziyor.
Daha hala dikemedim bunları bu arada. Toprağım yok. Zaten bir şey olmuyor. Alalı hemen hemen bir ay olacak. Şurada da bir tane magma perlem var. Bunu ben yedeklemek için kopardım. Hoşuma gidiyor çünkü biliyorsunuz böyle etrafında doluşaraktan şöyle daire şeklinde büyüyor. Dedim en azından bir tane daha olsun. Sonra Damla ile uğraşmayayım. Damla bana magma perle bul diye. <laughs> Burada da yine Bilgecan ablanın imrendiği demeyeyim de imrendiği diyeyim hadi. <laughs> Anterisler var. Bak ablacığım, ben anterisleri aldığımda daha açık renktelerdi. Şu an daha güzeller. Umarım sen de almışsındır. Mustafa'ya da geliyor bak, çok güzel. Yani 3-5 deme al. 3-5 deme derken maddi anlamda değil, sayı olaraktan demek istiyorum. Al yani, Mustafa'nın o anterisleri de çok güzel. Yani bazen şöyle gözümü karartıyorum. Ölen olursa yine anteris alırım yerine diye. <laughs> Ya anteris ya ebony alacağım muhtemelen. Hemen şurada yine madibalarım var. Bakın şöyle. Hatta bir ara şöyle yapayım. Aynı madibaları dizdiğim gibi aynı olan türlerden üçerli beşerli yan yana sıralayayım ben olmadı bunları. Mesela şunu. Şunu şöyle bir düzene sokayım. Bu aralar pek girişemedim buraya. Bunu da Serap Hanım'dan almıştım. Klasik bir tür ama çok hoşuma gitti benim de bu. Krasula tarzında olduğu için hoşuma gitti. Daha hala dikmedim. Peçetesi bile duruyor. Serap Hanım nasıl paketliyse öyle duruyor yani. Güzel bir türe benziyor. Birkaç kere de gözüme çarptı yani videolarda. Yani klasik ama neden benim balkonumda da olmasın? Hoşuma gitti çünkü. Ben onu sevdiysem o da beni sevecek. Başka yolu yok. <laughs> Şurada yine Polydonus muydu artık hatırlamıyorum ya. Hep unutuyorum bunu. O var bakın. Gelin tacı. Şöyle. Bu da aynı şekilde bakın şöyle gelin tacı. Annesi içinde kaybolmuş yavrular yüzünden. Trompetim var. Bakın şu Aysel ablanın bana daha önceden kıpkırmızı oluyor dediği tür. Aslında bakın yaprakları çok güzel kızaracak da ben bunu hiç toprağa değiştiremedim. Bu sene değiştirmem lazım. Hala duruyor. Şu türü yakından göstereyim şöyle. Nilüfer ablam görsün. Galiba bunu sormuştu. Bir kırmızı türü var diye. Ya bunu sordu. Çünkü geçenki videoda bunu elime almıştım. Yanlışlıkla çarpıyordum bu arada. Ya şunu sordu. Mina. Çürümüştü çünkü kök yapsın diye dikmiştim. Ya da şunu sorduğunu düşünüyorum. Aysel abladan aldım dediğim. Bunu sorduğunu düşünüyorum.
Artık kırmızı bunlar var. Bu da Pulvinata sanki şöyle bir şuralarda bir gelişme, düzelme var gibi. Normalde bu türü bende hiç olmuyordu. Bakalım bu sene kaçıncı kez aldım bilmiyorum artık ya. O kadar aldım ki unuttum. Şöyle tırnaklı kızım var. Onu çekeyim. Lipsticks, Ebony. Aslında bu da Agovadis diye ezberlemiştik ama son zamanlarda Ebony denmeye başladı. Şurada benim anteresim var. Ya bundan iki tane diye hatırlıyorum. Sanki bunun birini ben kaybettim, hatırlamıyorum ama bir ölen türüm oldu diye aklımda kalmış. Şurada yine tırnaklı bir türüm var. Aysel abladan aldım bunu, Damla'dan. O ara herkes almıştı bunu. Bu da yine diğer bir anteres türü. Yine şöyle Ebony'm var. Dediğim gibi. Şuradaki Ebony'ler var. İşte Dark Lord diye almıştık. Bunlar da hepsi birbirine benzedi artık. Şurada bir Unculatan var. Şurada bir Pink Don'dan var. Şurada bir Opal'dan var. Şurada bir Blue Bird var. Şurada hemen bir Orbiculatan var. Yanındakini bilmiyorum. Şurada yine bir Koreli türüm var. Crispit'im var. Yine Anterisler. Bu da pink bir şeydi ama unuttum. Şu türün de ismini biliyordum. Bu tür de çok güzel bir tür. Severek besliyorum bu türü. Tabi biraz yavrudan büyütme olayına pek sıcak bakmıyorum. Uğraşamam diye. Aslında yavrudan yetiştirirsem güzel bir tür olacak. <coughs> Videom bir an doldu hafızam, o yüzden kapattım. Dediğim gibi yani bu tür aslında güzel bir tür ama işte büyütmekle uğraşamam. O kadar vaktim de yok zaten, alanım da yok. O yüzden onu da es geçiyorum. Şu da tırnaklı bir tür, bakın. Biraz yeşil gibi duruyor ama aslında üşüdüğü zaman tırnak uçları çok güzel kızarıyor. Burada hemen bir esterim var. Şöyle yine Orbiculata'nın uzun yaprak kısmı var. Bunda bir ikinci bir ismi vardır da işte Orbiculata X veyahut da Orbiculata Y diye bir şeyler uydurmuşlardır. Yine bunlar da aynı şekilde. Bunları kimden aldım? Şu türleri genelde Aysel abladan aldım. Teyzemin o taraftaki porselen saksıdakileri Astrokaktüs'ten almıştım. Öyle hatırlıyorum. Şunu da Astrokaktüs'ten almışımdır hatırladığım kadarıyla. Yine şurada bir gilva var. Herhalde bu gilva red değil galiba ya. Turuncumsu duruyor çünkü. Yine burada bir lipstick'im var. Bunu da yetiştirmeye çalışıyorum.
Siyonumu zaten biliyorsunuz. Onu da parçalayacağım böyle giderse. Şu arkadaşın çiçeklerini kesmiştim. Bakın gene çiçek çıkartmış. En son Instagram'da paylaştım. O gün kestim hepsini. 3 gün sonra bak hemen çiçek görseli çıkmış. Yani değişik. Şurada bir dubleyem var. Bu dubleyi de beslemeyi istiyorum. Şöyle ağaç formunda bir gövdesi var. Bu yazın kızarıyormuş galiba. Öyle bir özelliği varmış bunun. Kızarması da bakın şu toz mavileri var ya. Mavi tonları işte o renk benim böyle çok hoşuma gidiyor. Hemen burada da güzel mi güzel Nilüfer ablamın hediyesi Variegata kaktüsü var. Hemen burada da yine benim Agave türlerim var. Burası da bu şekilde. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar <laughs> yağıyor. Aklıma o geldi şimdi, nereden bulduysam. Burası da böyle. Annem işte balkonu işgal ettim diye kızıyor ama gelip benim temizlediğim güzel balkonumu hemen kendisi işgal ediyor. Bir makine koyuyor mesela. <laughs> Tatlı tatlı atışıyoruz. Şey diyor hatta ne yapmalıymış bunları diyor. Eti yenmez, gönü giyilmez diyor. <laughs> Her zaman öyle söylüyor bu kombini. O ne, kadar nereden geldi aklına böyle bu laf diyorum hani. Eskiden öyle derlerdi diyor. <laughs> Annem de Anadolu insanı olduğu için, daha doğrusu Karadeniz insanı da işte Anadolu kültürüyle büyüdüğü için şivelerimiz, lehçelerimiz genelde farklı oluyor. Burası bu şekilde. Havada yavaş yavaş kararıyor. Bugün geç kaldık video çekmeye. Aslında böyle saatlerce konuşasım vardı. Nefesim kesilmesin, yoruluyorum. Bir de şimdi yemek saatim var. Diyetteyim, o yüzden saatlerime göre besleniyorum. Bakalım. Diğer tarafları çekeyim size saate göre. Şöyle son kez şuranın karını da göstereyim. Kar bakın yavaş yavaş tutuyor. Çatılarda. Zaten şu karşı orman komple kapandı. Sis çöktü oraya. Burası bu şekilde. Bu ara bir de unutmadan söyleyeyim, orkideye merak sardım. Annem şimdi hatta bugün konuştuk şöyle. Diyor merak saracaksın diyor, madem diyor, bunları sarsaydın en azından evde güzel olurlardı diyor. Ötekileri nereden alıştın? <laughs> Halbuki bunlar da güzel aslında da bunları niye beğenmiyor kadın anlamıyorum. Yani kızarınca orkideden bir fark olmuyor aslında. Bu şekilde arkadaşlar. Arada böyle annemle tatlı atışmalarımız oluyor işte.
Cam önleri de bu şekilde. Bakın üşüyünce daha da güzel renklenmeye başladı şu türüm. Üşümesi gerekiyor gerçekten bu türlerin. Yok ya, almayacağım. Burada kalsınlar bunlar, problem yok. Zaten fazla su gelmiyor, yağmur gelmiyor. Bakın nasıl güzel renkleniyorlar. Yani içeri alıp da niye formlarını bozayım, bir de risk alayım dediğim gibi. Yani hep benle hayatlarını geçirmesinler. Biraz da kendileri çabalasın. Direnç sağlasın. Bakın Mustafa hediyesinde şüphe etmiştim içeri alayım diye, almadım. Nasıl güzel kırmızılaştı. Şöyle göstereyim bakın. Burası dediğim gibi uçta kalıyor. Çok rüzgar almıyor. Zaten karın yağışından da anlaşıldığı gibi kar burada çok dalgalanarak geçiyor. Buraya fazla rüzgar vurmuyor. Şu türümü de şöyle çekeyim. Bakın bunları Instagram'dan Succulent Delight'tan aldım. Yani gayet güzel uygun türleri var ve kendi yetiştiriyor bunları. Instagram'da Succulent Delight diye yazarsanız hemen çıkıyor. YouTube'da da aynı şekilde. Şöyle göstereyim tırnaklı türlerimi. Buranın tırnakları da böyle. Vallahi üşüdüm, o yüzden burayı kapatıyorum artık, yeter. <laughs> Burası soğuk. Burası da ön cam. Vallahi soğukta daha güzel oluyor şunlar ya. İyi ki almışım ama buraya biraz fazla yağmur, kar geliyor. O yüzden buradakiler biraz ıslaklar. Burayı da böyle çekmiş olayım size. Kısa bir şekilde. Çok soğuk çünkü fazla şey yapamıyorum. Burası da ön balkon. Burası zaten kapalı. Hiçbir şekilde açmadım daha. Ki zaten kapalı olduğu halde şu aralardan yağmur sızıntısı alıyor, bakın şuralardan. Şuralara akmış hatta şu kısma doğru. Annem oralara bez koymuş. Halıyı biraz ıslamışım, yapacak bir şey yok. Hemen burada Blue Bean miydi bu? Blackberry, tamam. Burası Blue Bean. Yine bu tırnak türüm var. Yine burada Haworthia'nın variegatası var. Bu da Momo Bijin miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Yine burada First Lady'm var. Yavrudan ayırdığım Cuspidatan var. Yine şöyle cami modelli vazonun içinde özel sukulentim var. Buna güzel bir saksı almayı düşünüyorum. Hemen burada da yine az önce bahsettiğim gibi Succulent Delight Demet Hanım'dan aldığım türlerim var. Onlar da renklenmeye başladı artık. Faaliyete geçtiler, büyüyorlar.
Burada da hemen böyle geçenlerde düşmüşlerdi. Fırtınada unutmuştum bunları. Biliyordum oradan düşeceklerini aslında da işte. Olacağı varmış. Burada hemen Peach Bright'ım var. Yine burada Orbiculata'm var. Bakın hava soğuk olmasına rağmen hala bir gelişim gösteriyor. Görüyor musunuz? Bu arada Nilüfer ablaya da sorayım. Hatta sizlerin de fikrini alayım. Şöyle altlarında yaprak kurutma oldu. Yani yavru verebiliyor. Demem o ki hani şuralardan kesip de topluca şöyle nasıl diyeyim, dolu dolu olan kısmını kesip bir saksı yapayım. Alttakilerden yavru verirse artık verir. Vermezse de yapacak bir şey yok. Hani köklendireyim istiyorum. Çünkü böyle boyuna gittiği için kırılır gibime geliyor böyle. Ya aslında odunsu bir gövdesi de var ama bana böyle daha dolgun gözüksün istiyorum. Onu öyle düşünüyorum. Bakalım. Hemen burada yine bir leş kaktüsüm var. Bu arada onu öyle düşünürken şunu da artık diyorum ki yani yavaş yavaş kessem şu büyük kafaları. Onları bir saksı yapayım. Kalan kısımlarda artık parlayan parlasın. Ölen ölsün diye düşünüyorum artık yani. Bakalım. Burada yine agavacısım var. Şükürler olsun doldu yaprakları. Su terapisi yapmıştım biliyorsunuz. Gayet güzel, sağlıklı. Burada yine şöyle güzel bir türüm var. Bu türümü şey yapacağım. Hemen bunlar aynı şekilde biliyorsunuz buradakileri de. Şöyle minimal var. Çok hoşuma gitti böyle ya. Keşke daha önceden bunu böyle çokluca alsaymışım da bir saksı yapsaymışım. Şurada trompetim var. Son olarak da şöyle bir saksım var. Saksı demin mi kase. Bunu yengem çatlatmış. Şurada bir çatlağı var. Atmayayım diye aklına ben gelmişim. Hemen getirdi. Ben de buna Serap Hanım'dan aldığım küçük yapılı bir türüm vardı. Bakın şöyle. Onu dikmeyi düşünüyorum. Hatta bunu da şöyle bir kapak fotoğrafı yapayım istiyorum. Bu buna nasıl olmuş arkadaşlar? Ufak yapılı ya, bir müddet böyle besleyeyim istiyorum. Küçük küçük. Böyle bir saksımız oldu porselen. Yeter ki porselen olsun. <laughs> O yüzden buna dikeceğim bunu. Yani fikirlerinizi olmuş veya olmamış yorumlarınızı merak ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Orkidelerimi göstermek isterdim. Şu an annem namaz kılıyor tam orada. O yüzden çekemiyorum. Bu şekilde kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Instagram sayfamda da yine Coleus Afrika Mesutun Çiçekleri diye yazarsanız yine çıkar. Oradan takip edebilirsiniz. Oradan genelde Reels videoları veyahut da fotoğraflar atıyorum.
Bu şekilde destek olursanız sevinirim. Böyle arkadaşlar. Burayı da böyle bir kapanış yapalım. Üşümesem burada kendime bir çay içme alanı oluşturacağım ama soğuk olduğu için kullanamıyoruz artık. Baharda inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlu olun, huzurlu olun. Ailenizle, sevdiklerinizle nice sağlıklı yıllarınız olsun. Kendinize iyi bakın.